Peki Kılıçdaroğlu'nun e, herhangi bir hareketliliği var mı bu kararla birlikte? Çünkü doğrudan bugün burada Gürsel Tekin denince doğrudan Ankara'da Kılıçdaroğlu ismi de aynı cümlelerin içine geçti. Merve Pekmez, onunla ilişkili noktalarda ofiste misiniz, evde misiniz? Neler oluyor? Herhangi bir hareketlilik var mı? Kılıçdaroğlu orada mı? Gelen giden var mı Merve Pekmez?
Evet Salih Nayman, şu anda kameraman arkadaşım Ümit Anar'la birlikte C H P eski Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun çalışma ofisinin hemen önündeyiz. Evet, hareketli anlar, hareketli dakikalar yaşanıyor. Başkent Ankara'da geçtiğimiz dakikalarda Kemal Kılıçdaroğlu çalışma ofisindeydi. Kurmaylarıyla görüştü. Yanında avukatı Celal Çelik de vardı. Ofisinden geçtiğimiz dakikalarda çıkış yaptı. Kendisine mikrofonu uzattık ancak sorularımızı yanıtlamadı. Elbette ki farklı farklı sorular şu anda kamuoyunda yerini almış durumda. C H P'nin bundan sonra geleceği nasıl olacak? Süreç nasıl işleyecek? C H P eski Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu yeniden göreve mi gelecek gibi sorular şu anda kamuoyunda yerini almış durumda. Elbette ki bu soruların yanıtını önümüzdeki günlerde alacağız ancak farklı farklı senaryolar şu anda Ankara kulislerinde konuşuluyor diyelim. Tabii C H P'nin otuz sekizinci kurultayına ilişkin iptal davası duruşması on beş Eylül'de elbette ki görülecek. Dava öncesi gözlerin çevrildiği isimlerden birisi C H P Genel Başkanı Özgür Özel'in selefi elbette ki Kemal Kılıçdaroğlu. C H P Genel Merkezi olası karara göre senaryolar üzerinde bir yandan da çalışıyor. Davadan mutlak butlan, yani kurultayın yok sayılması kararı çıkması halinde Kemal Kılıçdaroğlu yeniden e, genel başkan olur mu tartışmaları bir yandan devam ederken Kılıçdaroğlu cephesinden de susun talimatı geldiği e, ifade ediliyor. C H P eski Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun on beş Eylül'de görülecek kurultay iptal davası hakkında konuşmama kararı aldığı, yakın çevresine ve kurmaylarına da konuşmayın talimatı verdiği öğrenildi. Başkent kulislerinde de tabii ki konuşulmaya devam ediyor bu konu. Kılıçdaroğlu'nun kendisi ya da ona yakın isimlerin on beş Eylül'e kadar, yani davaya kadar hiçbir şekilde açıklama yapmaması bekleniyor. Ee, tabii Kılıçdaroğlu ve çevresinin dava ile ilgili ilgileri olmadığı halde davanın tarafı gibi bir algı yarattığı ve bundan da hem Kılıçdaroğlu hem de yakın isimlerin rahatsız olduğu kaydedilmiş oldu. Öte yandan mahkemeden mutlak butlan çıkması halinde ise dört beş Kasım iki bin yirmi üçteki kurultayın önceki yönetime Kılıçdaroğlu'na teslim edilecek. C H P'de yeni kurultay yapılana kadar bu kararın çıkması halinde ise sadece Kılıçdaroğlu değil, Veli Ağbaba, Tekin Bingöl, Yunus Emre, Ulaş Karasu gibi on beşe yakın parti meclisi üyesi de yeniden parti meclisinde yer almış olacak. Tam da dava öncesi C H P'nin kuruluş yıl dönümü programı vardı elbette ki. Davetli listesinde eski Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu da yer alıyordu.
Merve.
Kılıçdaroğlu
E, cümleni tamamla ister ya da ben arada sorumu sorayım, sen tamamlayıp devam et.
Evet Salih Nayman.
Bildiğimiz, tanıdığımız isimler geldi gitti mi? Şimdi Kılıçdaroğlu gittiğine göre şu dakikadan sonra belki çok hareketlilik olmaz ama onunla birlikte orada olanlar, e, sonrasında çıkanlar kimlerdi? Tanıdık isimler var mı en azından onu sormuş olayım. Bir de herhangi bir şekilde bir şey sorabilme imkanınız oldu mu Kılıçdaroğlu'na? Çünkü şimdi onun her hareketi çok takip edilecek, açıklama beklenecek. Ne söylense taraftarı ve karşısında olanlar da olacaktır. Merak edilir bence. Şimdi bugün itibariyle de bu kararın hemen ardından belli ki hızlıca onlar da bir toplantı yaptılar. Yani Kılıçdaroğlu ve yanındakiler. Kimlerdi, neler konuşulmuş olabilir diye merak edilir. Biliyorsak onları da aktarmanı isterim.
Evet Salih Nayman, Kemal Kılıçdaroğlu'nun dava sürecine kadar sessiz kalacağı ifade edilmişti zaten. Geçtiğimiz dakikalarda da aktarmıştım bunu. Aynı şekilde biz kendisine çalışma ofisinden çıktığı esnada mikrofonlarımızı uzattık ancak sorularımız hiçbir şekilde yanıt bulmadı. Kendisi cevap vermeyeceğini bizlere söylemiş oldu. Yanında bir de avukatı vardı, Celal Çelik'le birlikteydi. Öncesinde kurmaylarıyla görüştüğü bilgisini bizler de edinmiştik ancak sürece ilişkin hiçbir detay konusunda sorularımızı yanıtlamadı. Çalışma ofisinden ayrıldı. Elbette ki evine mi gitti yoksa başka görüşmeler yapmak üzere şu an çalışmalarına devam mı ediyor? Bu konuda bilgi sahibi değiliz. Ancak elbette ki önümüzdeki günlerde yine başkent Ankara'da Kemal Kılıçdaroğlu tarafından da hareketli anların, hareketli dakikaların yaşanmasını bekliyoruz. Şu anda elbette ki birçok soru kamuoyunda yer alıyor ifade ettiğimiz gibi. Kemal Kılıçdaroğlu yeniden eski görevine mi dönecek? Acaba C H P'nin yeniden başına mı geçecek gibi sorular şu anda geniş yankı uyandırıyor. Ancak e, tabii elbette ki bu soruların yanıtını şu an için almamız mümkün değil. Ancak sürece bakılacak olursa e, Kemal Kılıçdaroğlu bir süre daha sessizliğini koruyacak gibi duruyor.
Evet, Ümit Anar'ın görüntüleriyle izledik. Bunlar yeni görüntüler, Merve'nin aktardığı. Ee, çok yakın bir zamanda, bir on on beş dakika öncesinde e, ekibimiz oraya gittiğinde e, Kılıçdaroğlu'nun oradan ayrıldığı dakikalar, avukatının yanında olduğunu söyledi zaten Merve. Büyük bir ihtimalle öncesinde de gelenler gidenler olmuştur ya da telefon trafiği de gerçekleşmiştir. Öyle ya da böyle bu kurultaylar düzleminde sonrasında birçok şey konuşuldu. Kemal Kılıçdaroğlu'nun hançerlendim cümlesiyle başlayan, devamında da zaten yargıya yansıdıkça Kılıçdaroğlu'nun yakınındaki isimlerin e, dava süreçlerine dahili e, ya da bu konuyla ilgili iddialar, yani içeride delegelere rüşvet verildiği ya da bazı iltimaslar yapıldığına dair genel itibariyle Kılıçdaroğlu'nun kurmayı denebilecek, yakınında olduğu söylenen isimlerden gelenler vardı. Hatta şu son dönemde partiden ayrılan e, bazı isimlerin de Kılıçdaroğlu'yla yakınlığı ya da Özgür Özel ve beraberindeki cepheye karşıtlığı da hep konuşuluyor. Kılıçdaroğlu çok ses çıkarmasa da, çok açıklama yapmasa da hemen hemen her değerlendirmenin içinde özellikle yargıyı ilgilendiren kısımlarında Ve eski yönetime yakın Kılıçdaroğlu'nun isimleri olarak değerlendirilen özellikle belediye başkanları, onların halleri, tavırlarıyla da hep Kılıçdaroğlu ismi bir gündeme geliyor. Çok uzun süredir Kılıçdaroğlu'ndan bir açıklama yok. Mutlak butlan çıkarsa ne olur cümlesine dair yaptığı yorumun dışında diyebiliriz. Bunların her birini konuştuk. Belli ki önümüzde bu, bu konuyla ilgili uzunca bir e, yol güzergahta var konuşacağımız. Mustafa Kemal Çiçek'e de hemen konuyla ilgili görüşlerini danışmak isteriz. Mustafa Bey, hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk Salih Bey. İyi akşamlar, iyi yayınlar.
Şimdi işin içine hukuk girdiğinde o mahkeme, bu mahkeme, ilgi alanları, iddianameler, kabul edilmesi, ihtiyati tedbirler, kesin kararlar, ara kararlar e, biz o kadar işin içinde olmadığımızda bize uzak ve zorlu geliyor. Sizin alanınız e, burada eski siyasi kimliğinizi değil, hukukçu kimliğinizi açıkçası başta ağırlayalım. Sonrasında siyasi bir yorum yapmak isterseniz de onu da alalım. Şu anda verilmiş karar, İstanbul'dan çıkan bu karar bize neyi anlatıyor? Bakan diyor ki kesin karar değildir, itiraz yolları açıktır. Ama mahkeme heyeti de anladığım kadarıyla böyle bir iddianame var. Burada bir ne diyeyim yolsuzluk ya da işte il kongresinin sakatlanmasını gerektirecek bazı iddialar ve deliller var. Şimdi bundan sonra öngörülemez, telafi edilemez sonuçlar olmasın diye de mevcuttaki yönetimi görevden aldık diye anlıyorum. Doğru mu anlıyorum? Öyleyse bu ne anlama gelir? Sizden de yorumunu isteyeyim.
Evet, tespitleriniz isabetli Salih Bey. Yani şöyle bakmak lazım. Malumunuz dört beş Kasım iki bin yirmi üçte Cumhuriyet Halk Partisi'nin otuz sekizinci olağan kurultayı ifa edildi ve o kurultayda mevcut genel başkan, e, seçildi. Kemal Bey de, e, koltuğunu kaybeden, koltuktayken koltuğunu kaybeden bir genel başkan olarak süreci tamamladı. İşte ondan sonra, e, tartışmalar biliyorsunuz, e, ortaya çıktı. Birçok kişi Türkiye'de herhalde yazan çizen birçok kişi Kemal Bey'in hiçbir şekilde devrilmesinin mümkün olmadığını ifade etmişti delege yapısı itibariyle. Ama öyle olmadı. Burada önemli bir güç etki vardı. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Ekrem İmamoğlu. İşte o süreçte malumunuz olduğu üzere, e, Özgür Çelik'e Sayın İmamoğlu maddi manevi olarak yanındayım demek suretiyle tam desteğini verdi ve İstanbul İl Başkanı oldu. İstanbul İl Kongresi'ne kadar Büyük Kongreyi Kemal Bey'in kazanacağından herkes mutlak suretle emindi. Ama İstanbul Kongresi diyoruz. Sadece yüz doksan altı seçilmiş delegesi ve milletvekillerini de üzerine koyduğunuz zaman, diğer parti unsurlarını da üzerine koyduğunuz zaman iki yüz elli delegeye hükmeden bir yerden bahsediyoruz ki bu delege yapısının neredeyse beşte birine tekabül eden bir rakam.
İşte malumunuz olduğu üzere o süreçten itibaren işte çeşitli iddialar ortaya çıktı. Bu iddialar neticesinde yürüyen davalar var. Nedir bu davalardan bir tanesi? Ankara'da işte Ceza Mahkemesi'nde görülecek olan e, delege iradesine fesat karıştırılma iddiasıyla açılmış olan bir dava. Birçok e, sanığın olduğu dava. Yine kırk ikinci Asliye Hukuk Mahkemesi'nde işte mutlak butlan olarak e, o kavram e, hukukumuzda çok anılmaya başlandı. Yokluk halidir ama mutlak butlan olarak başlatıldığı süreç hukuki kelime olarak mutlak butlan olarak gidiyor. Mutlak butlan davası, yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin otuz sekizinci Olağan Kurultayı'nın iptali gerektirdiğini iddia edenlerin açmış olduğu işte Hatay Eski Büyükşehir Belediye Başkanı Lütfü Savaş'ın önde olduğu dava süreci var.
Aha.
Diğer tarafta da İstanbul'da yine açılmış olan İstanbul İl Kongresi ne fesat karıştırılma iddialar var. İşte gelinen noktada e, bir ceza davası boyutu varken İstanbul'da Ağustos ayı itibariyle herhalde üç delegenin açmış olduğu dava var ve bu delegelerde işte kayyum olarak bazı isimlerin atanmasını istemişler, listeye vermişler. Mahkeme bugün duruşma yaptı ve mahkeme burada ara karar ile, bu bir karar değildi, bir ara karar neticesinde çeşitli e, talepler yönünde karar verdi.
Hı hı.
Çeşitli talepleri de reddetti.
Mustafa Kemal Bey, çok özür diliyorum.
Şimdi burada buyurunuz.
Devamını getirin lütfen ama şimdi e, Ankara'dan Salih yayın yaparken genel merkez yönetiminin biraz hazırlıksız yakalandığına dair bu konuya bir cümle sarf etti. Yani onlar öyle söylüyorlarmış en azından. Bugün böyle bir kararın çıkması beklenti dahilinde olmamalı mıydı? Hani yargıya yakın isim olduğunuz için soruyorum. Yoksa her halükarda bu olabilir miydi?
Şöyle, şöyle yani bu İstanbul'da açılan dava yeni bir dava.
Hı hı.
Hukuk mahkemesinde açılan üç delege itibariyle. Normalde mahkemenin ne yapması lazımdı? Ee, yazılılık usulü esas olduğu için dava dilekçelerinin gitmesi, gelmesi aynı Ankara kırk ikinci Asliye Hukuk'taki olduğu sürecin olması gerekirken, bilmiyorum bugün partinin temsilcileri de o davaya iştirak etti mi bilmiyorum ama mahkeme, mesela Ankara'daki mahkeme tedbir taleplerini hep reddetti. Onlarca kere tedbir talep edildi, hiçbiri kabul edilmedi. Bu mahkeme ilk duruşmada tedbir kararı verdi. Belki genel merkezin hazırlıksız olarak e, olduğu husus mudur? İşte delillerimizi bildireceğiz demişlerdir.
Hı hı.
Belki Ankara'daki davanın getirilmesini istemişlerdir. Bekletici mesele yapılmasını istemişlerdir. Veyahut da bu davaya bakmakla yetkili değilsiniz. Yüksek Seçim Kurulu bu davanın esası yönünde karar vermiştir. Yüksek Seçim Kurulu kararları kesindir demiştir. Belli e, hususları ortaya koymuşlardır ama mahkeme bunların hiçbirini dinlemeden H M K üç yüz doksan dört kapsamında bir tedbir kararı verdiğini görüyoruz.
Hı hı.
Tedbir kararı ara karar. Buna itiraz edilebilir. Bir hafta içerisinde o mahkemeye de itiraz edilebilir. Çeşitli kanun yollarına da gidilebilir.
Anladım.
Ama buraya...
Ama burada bir, bir sorum daha var Mustafa Bey.
Bur
Aklımdaki soruları tamamıyla da yanıtlamak adına.
Buyurunuz.
Bu böyle e, Bugün itibariyle, yarın itibariyle usul, usule aykırıdır gibi bir şey çıkar mı? Tartışma başlığı çıkar mı? Yoksa zaten olabileceklerden biri Ankara'daki örnek farklı işlediği için mi C H P Genel Merkezi biraz hazırlıksız yakalandı diyebiliriz? Ne dersiniz?
Olabilir. Ankara'daki süreç uzuyor. Hatta Ankara'daki dava malumunuz olduğu üzere sizde de bunu tartışma programında ele aldık.
Hı hı.
Ankara'daki dava ceza mahkemesinin dosyasını talep etti. Bir nevi oraya bulaştı. Yani ceza mahkemesinde delegelerin iradesine fesat karıştırılıp karıştırılmadı. Orada incelenecek, irdelenecek, hüküm kurulacak. Şimdi ona dahil oldu Ankara. Ama bu İstanbul Mahkemesi hiçbirine dahil olmadan direkt bir karar verdi. Kongreyi iptal etmedi Salih Bey.
Evet, doğru.
Enteresan olan bu. Delegelerin buradaki yürütme yetkisini elinden aldı. Sizin delege haklarını kullanmaktan sizi men ediyorum dedi. Ama iki bin üç Ekim tarihinden itibaren İstanbul İl Başkanlığı'nın almış olduğu kararları, bu kararların da iptalini istemelerine rağmen taraflar tedbir istemelerine rağmen bunlar reddetti.
Hı hı.
Yani burada sadece delegeler üzerinde bir inisiyatif kullandığını görüyoruz mahkemenin. Yoksa İstanbul Kongresi iptal edilmedi. Normalde ne olması lazım?
Evet.
Delege iradesine fesat karıştırılmış ise bu kongre sakattır demek suretiyle K L M yekun. Yani hukuk aleminde silmesi lazım mahkemenin. Bu sürece şu an itibariyle girmedi ama sanki vermiş olduğu karar esasa müteallik bir karar gibi ortaya çıktı. Yani İstanbul Kongresi esasa etkili, esasa ilişkili olarak, yani şu anlaşıldı.
Türkçesi ne onun?
Bu karar verildi. on beş Eylül'de Ankara'daki davada mutlak butlan kararı verilecek olarak bakıyor herkes şu an itibariyle.
Peki şunu soracağım.
Yani
Tam aynı cümleye geçen bir e, iddianamede deniyor ki, hani iddianameye atıfla bugünkü karar yazısında diyeyim, doğrusunu söylemişimdir inşallah. E, ne diyor? İşte şunlar bunlar dağıtıldığını tespit edildiği, kongrede oy kullanan altı yüz delege sınırının aştığını tespit edildiği, dava konusu edilen İstanbul İl Kongresi'nin mutlak butlanla sakat olduğunun savcılık e, soruşturmalarıyla kanıtlanmış olduğundan bahisle diye devam ediyor. Şimdi bu alınan ara karar mutlak butlana işaret etmiyor sanırım. Ya da onunla o olabilir diye böyle bir sonuç yargılama sonucunda çıkar diye mi ihtiyati tedbir konuldu?
mahkeme hakimi, tek hakimli bir mahkeme bir kanaate hasıl olmuş muhtemelen. Bu kararı vermiş, tedbir kararını vermiş, onu söyledik.
Hı hı.
Ama bu tedbir kararı sanki dava neticelenip verilecek hüküm gibi etki doğurdu Salih Bey.
Evet. Neden öyle oldu?
Yani tedbir kararı İstanbul Kongresi'ni bundan sonra yapılacak olan otuz dokuzuncu olağan kongre sürecinde durdurdu İstanbul açısından. Delegelerin Yetkisini de ortadan kaldırdı. O anlamda söylüyorum. Benim nazarımda böyle mütenakız, çelişkili bir husus oluşturdu. Benim kanaatim bu yönde. Bakın şunu ifade ettim. Mutlak butlan kararı vermek Cumhuriyet Halk Partisi'nin kongresi açısından çok zor dedim. Neden dedim bunu? Siz mutlak butlan karar verip, ben ona K L M yokluk diyorum. Mutlak butlan demiyorum. Mutlak butlan boşanma hukukunda ortaya konmuş bir kavramdır. O kararı verdiği zaman Cumhuriyet Halk Partisi yönetiminin aldığı bütün kararların ortadan kalkması lazım Salih Bey. dört yüz on bir büyük Büyükşehir Belediye Başkanı, il belediye başkanı, belediye başkanı, on küsür bin belediye meclisi üyesine ilişkin olarak verilen e, partinin yetkili organlarının verdiği kararların da ortadan kalkması demek bu.
Hı hı.
Yani bu karar vermek çok zor. Ondan kaynaklı olarak hatta AK Parti'nin Y S K temsilcisi Recep Bey'in açıklamaları vardı.
Evet.
Bu kapı açılamaz. Siyasi partiler, Anayasa Mahkemesi, Yargıtay, Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı ve Sayıştay denetimi kontrolü incelemesi altındadır. Tek hakimli bir karar bu verildiği zaman bu siyasi tarih açısından felaket olur noktasında değerlendirmeler vardı.
Tamam.
Ben yine aynı yerdeyim.
Peki o karar çıkmazsa,
Ben mutlak butlan çıkacağı kanaatinde değilim. Gene ben o kanaatimi e, büyük kongre için paylaşıyorum Salih Bey.
evet. Evet, zaten bu konuyla ilgili olarak da hani mahkemeden gelenleri değil de iddiaları sanırım konuşuyoruz olabilecekler nazarında değerlendirildiğinde. Şimdi bu alınan karar İstanbul İl Kongresi ile ilgili ihtiyati tedbir kararı ya da İstanbul İl Delegelerinin ihtiyati tedbir kararı ile yönetimle birlikte görevden uzaklaştırılması ayın ortasındaki kurultay davasını etkiler mi? Bu ona bir e, temel teşkil eder mi? Hani siz dediniz ya e, Ankara'da yürüyen o asıl büyük davada da, yani genel merkezi ilgilendiren genel merkez e, genel başkan seçimi ve onunla birlikte yapılanlarda şaibe oldu, yolsuzluk oldu, artık nasıl değerlendiriliyorsa iddiasını içeren, içeren davaya bir temel teşkil eder mi? Buradakilerin yaptığı yanlış diye e, kurultay kararı ortadan kalkmış sayılabilir mi? Çünkü herhalde en çok konuşulan şimdi o. Bugün işte Kemal Bey'in de ofisinde belki her gün toplanıyordu, bilmiyorum.
Evet.
Bugün biz o toplantısının üzerine de gitmiş olduk, arkadaşlarımızı yönlendirdik. Çıkışını da yakalamış olduk. Haliyle açıklama yapmadı ama ne dersiniz? Ankara'yı etkiler mi? Genel merkez davasını etkiler mi?
Şöyle Salih Bey, biraz önce ifade ettiğim nokta tam da oydu. Normal şartlarda bugün yapılan değerlendirmeler, Cumhuriyet Halk Partisi'ne yakın gazetecileri, siyasetçilerin de yaptığı değerlendirme o. on beş Temmuz için yol açıldı. O on beş Eylül için kusura bakmayın yol açıldı.
Eylül. Estağfurullah.
kırk ikinci Asliye Hukuk Mahkemesi artık mutlak butlan kararı verecek noktasında değerlendirmeler yapanlar var. Ben biraz önce söyledim, ben aksini düşünüyorum.
Hı hı.
Çünkü neden?
Daha evvel Asliye Hukuk Mahkemesi, Ankara Asliye Hukuk Mahkemesi, Ankara yirmi altıncı Asliye Ceza Mahkemesi'nde açılan delege davasını, yani delegelerin iradesine fesat karıştırıp karıştırılmadığına ilişkin Siyasi Partiler Yasası yüz on ikinci madde kapsamında açılan davanın dosyasının akıbeti hakkında değerlendirme yaptı ve bu dosyanın beklenilmesine karar verdi. Yani orada mahkeme şunu yapmak istiyor. Burada kaç delegenin iradesine fesat karıştırıldı? Bu karıştırılan delegeler var ise iradesine fesat karıştırılan, kurultaydaki nisabı etkiledi.
Hmm. Tam Mustafa Bey'in Mustafa Bey bağlantı Mustafa Bey, Mustafa Bey e, e, ta, tam biraz bağlantınız zayıfladı o arada, cümlenizi tam anlayamamış olduk.
Anladığımız husus bu. Ee, ha, herhalde
Orayı tekrar etmenizi isteyeceğim. Yani şimdi diyorsunuz ki mahkeme heyeti bakıyor, e, varsa böyle iddia edildiği gibi oyu üzerinde şaibe olan, seçilmesiyle ilgili işte fesat karıştırıldığı, yolsuzluk yapıldığı, rüşvet verildiği iddia edilen delegelerin sayısı e, kurultaydaki kararı etkileyecek kadarsa oradan başka bir sorun çıkabilir.
tabii ki Salih Bey, tabii ki. Evet.
Yok hani üç kişi beş kişi.
Çünkü ceza dosyasını istedi Salih Bey.
Evet. Buyurun lütfen.
Ceza aslında devam eden bir ceza yargılaması, hala bir neticeye ulaşmış bir ceza yargılaması değil. Hatta yargılama dahi başlamadı burada. Kovuşturma aşamasına geçilmedi.
Hı hı.
Tanıklar dinlenilmedi. Mecliste fezlekeler var. Mahkeme ben bu dosyayı bekleyeceğim noktasında bir önceki ara kararını o şekilde kurdu. Şimdi mahkemenin bunu beklemeyip hadi İstanbul'dan gelen ara karar, bakın karar da değil bu, tedbir kararı. Ben buna binaen kurultayı iptal ediyorum deme ihtimalini ben düşük görüyorum. Ortada hüküm haline gelmiş bir karar yok.
Hı hı.
Ceza yargılaması hala başlamadı ve mahkeme ceza yargılamasına kendisini bağıtladı. O ceza yargılamasındaki müessir olan delege sayısı orada hesap edilecek. Sakatlık, delegelerin kaçı sakat oldu, kaçı bunun nisabı etkiledi, orta, orada tayin edilecek. Onun için ben on beş Eylül'deki o davadan bir netice beklemiyorum ama netice gelirse de benim açımdan da sürpriz olur. Onu söylemekte fayda görüyorum Salih Bey.
Evet. Mustafa Kemal Bey, anladığım kadarıyla hani on beş Eylül'deki duruşmada bir o dediğiniz karar çıkmasa da çıkmayacağı anlamına da gelmiyor. Yani ilgili maddeler tamamlanır, farklı şeyler ortaya gelirse burası da işin içine bir şekilde.
E, tedbir kararı da verebilir Salih Bey.
Heh, asıl diyeceğim o.
Orası da diyebilir ki e, tedbir kararı verildi. Ben şimdiye kadar tedbir taleplerini tümden reddettim.
Ben de bunu e, nitelikli görüyorum deyip belki tedbir kararı verilir. Yani hüküm yerine geçmiş bir tedbir olabilir ama itiraz yolu açık olarak verilir.
Peki o zaman ne olur?
O zaman ne olur? İşte oradaki süreç farklı bir noktaya gelir. Burada deniliyor ki işte Kemal Bey en son genel başkan olduğu için onu davet eder. Kemal Bey'i davet eder. Siz işte partiyi kurultaya götürün noktasında değerlendirme yapar.
Hı hı.
Kemal Bey kabul etmezse mahkeme başkaca bir kayyum heyeti teşekkül ettirilir. Çünkü talep o yönde. Lütfü Savaş ve avukatların açtığı davanın talebi öyle bir karar verir.
Hı hı.
İşte ondan sonra da hukuki süreç başlar. Ama netice itibariyle Türk siyaseti bu anlamda epey sıkıntılı günler içerisine girer Salih Bey.
Evet, şimdi iki üç dakikamız var. Bu anlamda tahmininizi az çok anlıyorum çıkabileceklere dair. Hani sonuç itibariyle kararı mahkeme verecek. Herkes kendine göre doğruyu yanlışı bir anlamda karar çıkana kadar konuşuyor. Sonrasında da eleştirilere zaten açık hale geliyor ama anladığım kadarıyla bugün bu kadar sarsıcı bir etkisinin oluşması da şimdiye kadar hep iddialar vardı, yazıldı, çizildi. E, iddiaların hepsi de zaten C H P'liler tarafından ortaya atıldı. Kaybedenler, saf dışı bırakılanlar denilebilir. Ne bileyim işte haksızlığa uğradığını düşünenler ya da doğrudan işte C H P'de farklı klikleri temsil eden isimler diye de yorumlanabilir. Çünkü şimdi hep alttan alta da biliyoruz ki farklı gruplar tarafından da özellikle eski Kılıçdaroğlu taraftarlarıyla mevcut yönetim arasında da sesli sessiz bir savaş hali de sürüyor. Şimdi bu baktığımız noktada bugünkü karar e, devamında olabileceklere aşağı yukarı herhalde C H P'yi de hazırlayacaktır gibime geliyor. Olabileceklerin e, ne bileyim perspektifini biraz daha iyi gösteriyor gibi geliyor bana. Olabileceklerle ilgili olur olmaz zaten onu bilmiyorum ama ne dersiniz?
Ya tabii bakın bugün çok ilginç bir görüşme oldu Salih Bey. İşte Sayın Hikmet Çetin'le Sayın Devlet Bahçeli'nin bir görüşmesi gerçekleşti. Şu anda e, Sayın Hikmet Çetin, yani duayen siyasetçi, ülkemizdeki en kıdemli siyasetçilerden bir tanesi. Sayın Bahçeli ile e, çok ileri düzeyde bir dostluğu var ama bu görüşme bana ilginç geldi. Yani Sayın Özel'in e, işte talebiyle mi oldu veya başka hususlarda mı oldu bilmiyorum. Çünkü birçok cenaze töreninde Hikmet Bey ile Sayın Bahçeli zaten bir araya geliyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nde şimdi şöyle değerlendirme var. Belediye operasyonlarıyla halk nazarında hizmet yapmamız engelleniyor. Bu operasyonlarda da muhalefet yapmamız engelleniyor. Yani Türkiye tek parti düzenine döndürülüyor. Türkiye'nin birinci partisine bu şekilde yargı eliyle çok ciddi bir operasyon yapılıyor hususunda değerlendirmeler var. Okuduğumuz hususlar hep o yönde. Yani işte M Y K toplandı, bir karar çıkmadı. Ne olabilir burada? İşte değerlendirmeler var. Cumhuriyet Halk Partisi meclisteki barış sürecinden çekileceği noktasında veya Özgür Özel'in on beş Eylül'de Ankara'daki davadan da böyle bir karar çıkma ihtimaline binaen O karardan önce istifa kararı alacak. İstifa kararı aldığı zaman kongre süreci başka bir şekle giriyor. Siyasi partiler yasası ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin tüzüğü bağlamında bunu söylüyorum. Böyle kritik, radikal kararlar da alabilir Cumhuriyet Halk Partisi.
Mustafa Bey.
O zaman tabii ki siyasetin durumu çok farklı bir tabloya oturur.
Evet. Şimdi değerlendirmenizi tamamladığı tahminiyle de e, bu bölümü bir ara vermek zorundayım. Sonrasında devam edeceğim. Eğer eklemek istediğiniz yarım kaldıysa onu da hızlıca alayım. Laf boşta ya da havada kalmasın. E, size devredeyim sözü tekrar.
Yani Salih Bey, ben Özgür Özel'den yani radikal çıkışlar bekliyorum bu toplantı ardında. Yani siyasetin özellikle genel başkan olduğu partinin yargı eliyle dizayn edildiği kanaati yönünde ciddi tepkilerin olduğu, genel merkezde şu anda o yönde toplantılar oldu ve vatandaşların geldiğini, yani en azından meclisteki masadan çekilme hususunda bir karar verilebileceğine yönelik olarak kulisler var.
Hı hı hı. Peki.
E, istifa boyutunu bilemiyorum. O çok daha farklı sonuçlar doğurabilir. Bütün bu yargı dengesini de, bu süreci de değiştirebilir. Genel Başkan istifa kararı alıp e, tekrardan Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, kurultay hakkında bir karar vermeden başka bir mecraya girmesi.
Peki.